Ülkenin seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardır. Ee, biz beğenelim, beğenmeyelim, sevelim, sevmeyelim. Ee, neticede Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhurbaşkanıdır. Biz onu dışarıda da koruyup kollarız, e, içeride de koruyup kollarız. Ama dışarıdan bize bir müdahale geldiğinde de ya e, e, ilk tekmeyi de biz atmayız, hiç merak etmeyin. Yani tam tersine o tekmeyi atanın ayağını kırarız. Yani bu Türkiye için yapılmış bir şeydir. Bu Türkiye toprakları için yapılacak bir şeydir. O yüzden e, ben e, Amerika'nın bu yaptığı tutumu kesinlikle doğru bulmuyorum. Bir başka ülkenin iç işleyişine e, dahil olması, müdahil olması yarın bir başka ülkenin de iç işleyişine dahil olmayacağının garantisini vermiyor bize. Yani belli ki bu süreç, bu yapılan işler, e, her ne kadar bu meclisin gündemi olmasa da açtınız diye söyleyeyim. Belli ki bu süreç, bu yapılan işler bugün ona, yarın bir başkasına durumunu söz konusu getiriyor. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Türkiye'de aslında değil, dünyada buna çok katı ve ciddi bir ses çıkarılması lazım. Ama gördüğüm kadarıyla dünyadaki çıkan ses cılız bu konuda. Çünkü e, herkesin belli ki bir başka bir bakış açısı, bakış açısı var veya bir başka fikri var. Ben en azından bu konuda ses çıkaran e, ülkelere teşekkür ediyorum. Yani e, Brezilya bile e, bu konuda açıklama yapmıştır.